2. İslam dininin değişmez bir takım esasları vardır. Bunlar itikat, amel ve ahlakla ilgili hükümler olmak üzere üç kısma ayrılır. A. İtikatla ilgili esaslar. İtikat, bir şeye inanmak, gönülden bağlanmak demektir. İslam itikadını teşkil eden ve bütün semavi dinlerde de yer alan bu temel hükümler, Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza ve kadere inanmaktır. B. Amel ile ilgili esaslar. İslam'ın amel ile ilgili esasları, insanların yaptıkları işlerle ilgili olan hükümler, emir ve yasaklarıdır. Bunlardan Allah ile kulları arasındaki ilişkilerle ilgili olanlar ibadetlerdir. Amel ile ilgili esaslardan bir kısmı da insanın kendisiyle başkaları arasındaki ilişkileri düzenleyen hükümlerdir. Başkalarının haklarına saygılı olmak, kimsenin canına, malına ve namusuna saldırmamak gibi hususlar bu kısma girer. C. Ahlak ile ilgili esaslar. İslam'ın ahlak ile ilgili esasları da ahlakın güzelleşmesini, vicdanın terbiyesini ve ruhun yükselmesini amaçlar. İslam dininin itikat, amel ve ahlak ile ilgili hükümleri hem ferdin hem de toplumun mutluluğu içindir.